Mehmet Tezkan, maaşla yaşıyorsan hayal bile kurma. Cumhurbaşkanı herkesin kendi maaşı kadar geliri olduğunu düşünüyor. Ne ilgisi var diyeceksiniz. Cumhurbaşkanı müjde anonsuyla verdi. Gazetelerin çoğu müjde başlığıyla yayınladı. 2 milyona kadar ev almak isteyen 10 yıl vadeli aylık %0,99 oranında faizle kredi kullanabilecek. İktidarımız bu imkanı sağladı. Süper. Erdoğan'ı dinleyince, haberi gazetelerden okuyunca süper. Eline kağıt kalem alıp bir de ev fiyatlarına bakınca kazın ayağı çok başka. Hiç de söylendiği gibi değil. Müjde zengine, müjde varlıklıya, müjde evi olana, müjde müteahhitlere. Çalışana değil. Niye mi? 2 milyon liralık eve talip olduğunuzu düşünelim. Tabii kentin merkezine yakın yerlerde istediğiniz semtte bulabilirseniz. Bu da ayrı mesele. Hele İstanbul'da 2 milyona daire ara ki bulasın. Merkezden 35-40 kilometre uzaklaşırsan ancak. Diyelim ki düşeş attın, istediğin evi buldun. Bankadan 2 milyonu aldın, tapuyu üzerine geçirdin. Aylık ödemen kaç para? 28 bin lira. İnsanın 28 bin lira kredi borcu ödemesi için 45-50 bin lira kazanması gerekir. İki kişi çalışsa da bu parayı kazanmak zor. Ödenecek taksit değil. Milletvekili olsan da ödeyemezsin. Milletvekilleri 28 bin lira dolayında maaş alıyor. Çoğu emekli 18 bin lirada emekli maaşı alıyorlar diyelim, yine 2 milyonluk daire almaları imkansız. Ayda 28 bin lira ödemek için Cumhurbaşkanı olmak gerekir. Cumhurbaşkanı maaşı 100 bin lira. Bu gelirle iki daireye girer diyeceğim ama 10 yıl o görevde kalır mı bilemem. Seçilemeyip 40 bin lira emekli maaşına düşerse ödeyemez. En iyisi 100 metrekarelik tek daire alması. Cumhurbaşkanı kendi maaşı üzerinden hesap kitap yaptı, 0,99'luk faiz müjdesini böyle buldu galiba. Müjde falan değil, çalışansanız, maaşla geçiniyorsanız, üstüne üstlük devlet memuruysanız ev sahibi olmayı hayal bile etmeyin açıklaması. Asgari ücret mi alıyorsunuz? Yandınız. TOKİ'den bile daire alamazsınız. 2 milyonluk değil de 1 milyonluk ev alsanız onun da aylık ödemesi 14 bin lira. 14 bin lira kazanıyor musunuz? 14 bin lira taksit ödemeniz için 28 bin lira kazanmanız lazım. Hadi gelin 500 bin liralık gecekondu bozmasına fit olalım. Onun da aylık ödemesi 6500 lira civarında. Ülkede asgari ücret 4250 lira. Çalışanların %50'sinden fazlası asgari ücretli. Asgari ücret AKP iktidarı sayesinde ortalama ücret oldu. Maaşla geçiniyorsanız ev alma hayali bile kurmayacaksın. Ben demiyorum, AKP iktidarı diyor.
Müjde evi olana dedik ya, ev fiyatları önceki gece itibarıyla alıp başını gitti. Kimi uçtu diyor. İyi geliri olanlar da sevindi. Fırsatı değerlendireyim mantığıyla ucuza kredinin üzerine atlayanlar olacaktır. 1-2 yıl sıkışırım, 3-4 yıl sonra 28 bin lira pul olur diye bankalara koşanlar çıkacaktır. Bir de müteahhitlerin yüzü güldü. Yarım kalan apartmanlarını, sitelerini ucuz krediyle tamamlayacaklar. AKP bir kez daha Müteahhitler Partisi, bir kez daha Zenginler Partisi olduğunu kanıtladı. Şimdi diyecekler ki daha ne yapsın, bundan daha düşük faizle kredi veremez ki. Doğru, doğru da %70'e dayanan enflasyonun sorumlusu kim? Dolar 15 lira sınırını neden aştı, nasıl aştı? Mehmet Tezkan.